Evet arkadaşlar, Kopenhagen'in en ünlü mekanındayım. Tivoli e, bahçeleri diyorlar. Tivoli's Garden. dört Kasım, yok pardon on dört Kasım ve dört Ocak'a kadar açık olan bir yer. Walt Disney'in aslında buradan e, yani bu fikri buradan çaldıklarını söylüyorlar. Çok eski, bin yedi yüzlere dayanıyor. Buraları şimdi gezeceğim. Giriş iki yüz Danimarka kronuydu, ortalama dokuz yüz elli T L gibi bir şey. Ama çok büyük bir arazi. Yeni yıl artık buralara gelmiş, çok güzel oyuncaklar var burada. Bilmiyorum, gözüküyor herhalde. Kızlar burada herhalde sıcak sıcak şarap hazırlıyorlar. Bakayım. Sıcak şaraptır.